Neyse buradan devam edelim. Mehdiciğimin videosunu bulamadım. Mehdiciğim video yaptın değil mi?
İkisi buraya attım bak bu hiçbir şey yok.
Birazdan yayında, okey.
Buraya atıyorsun. Oğlum. Arka sıra neye gülüyorsun? Söyle hep beraber gülelim. Neye gülüyorsun? Hocam 31 dedi.
Düşecek değil mi? Ay bu çok kötüydü. Ben bunu hatırlıyorum.
Excuse me, what do you do for a living?
Kötü ya. İnanılmaz kötü. Berbat bir video. Gerçekten.
Man?
I invest in stocks, man.
Stocks? That's cool, bro. That's cool.
Can you give me a push real quick, bro?
Yeah, I got you. I got you.
Ya çok şeker yiyeceğim saklandı. Mekro teşekkür ederim. Hoş geldin. Çıkma.
You're my friend now.
Oho. Tipe bak.
Was fucking up my order, bro. I asked for Sprite and they gave me clown juice.
TF reacts to my new song.
Can you drink the song?
You like that? I like that. Bu ne oğlum, ben Berdan Mardini miyim? Bu ne ya? Ali Usta'yı hatırladınız mı? Çiğ köfteci.
Limon kaç tane çocuklarım, kaç tane? Kaç tane, çabuk söyle çabuk. Çabuk çekin şuradan, çekin lan şunu.
My shades, Dior, my pants, velour. Create, explore, expand, concord.
<laughs>
Hayırdır Serdar? Sike sike sıkacak amına koyayım. Kendi maçları verme. Yoksa kafasına gözüne basarlar. Orospu Cabbar yok mu? Ağzı gevşek amına kodum. Kim bilir neler dedi adama. Cabbar halledecekmiş. Yarrağımın kafasına.
Ne ya bu böyle?
Ayık olursan oğlum siz de. Biz hallederiz falan desenize. İlla lafa ben mi gireceğim amına koyayım?
Şerefsizlik oldu.
Yarabbim bu ne zaman gelecek bizim bakkala?
What's this? Huh? What's this? What the
Arkadaki gülüş peki. <gasps> Aa. <laughs> Abi doğru ya, benim yayınlarım maalesef. Kesin bıçakta kurban oldum. Barış Öncel hoş geldin.
Aç lan kapıyı.
98.
75 lira vereceksin bana.
Tam 75 lira abi.
<laughs>
Al sen şu 25 liranı, 100 lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Ben sana karşı boşum, boşum, boşum.
Zeynep boşaldı hacı.
Ya çok güzel olmuş.
Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar hep fakirlik, fukaralık, açlık, yoksulluk derdine düşmüş.
Şu anda da öyle.
Bir dakika dinle.
<laughs> Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Mehdi gruba giriş yapıyordur. Ne? <gasps>
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Aman yarabbim ne kadar çirkin muhabbet ya. Ay damağına yapıştı, yiyeceğim.
Oha. Oha. Andın sıfatı eşkal. Oo, çok güzel.
Yeah. Oh. Oh. Oh.
Yakaladı kapter, işimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarı sanat ki benle gururlanır anne. Her an dönebilir kervan. Kervan, gecede kervan. Derman, sulu ver lan. Ceketim giydiriyordu solanı yaktan. Her an dönebilir devran.
Dayı ne yapıyor?
O yeni sezon için ya.
Ne kanka iddia? Komik bir şeye
Semih, yeni sezon yapalım onu ya.
Yok kanka, anlaştık artık.
Ne kanka Allah'ını
Ferit bu sezon bir kere
Bu sezon
Sendeyiz. Charles.
Abi.
Sendeyiz kankam.
Ahmet Kaya'nın çok güzel bir sözü var, bilir misin?
Bilmem kanka, söyle.
Osurdum.
<laughs> Ya sen salak mısın?
Öyle bir sözü mü var?
Ama at arabası gibi gelirsen.
Şurada bir tane
Mehdi'cim bakacağım şimdi.
Niye vurdun çocuğu? Çocuğu niye vurdun? Çocuğu niye vurdun?
Ay beni vurma ya. Ay vuracak.
Oha.
Tamam. Şimdi bak koydum. Al silah koydum ceb.
Ben vurdum aga diyorsun da.
Long yardım istiyorum.
Şu an tam olarak ne istiyoruz? Ben niye anlamadım?
Arkadaşlar Long'a bir adet ekip rica edeceğim.
Ha, az önceki video diyorum, ne oluyor? Hayır harbiden videolar niye bu kadar küçük? Pagza.
There you are. Let's see how long it takes for you to crack.
Forte, forte, forte pra dar. Forte, forte, forte.
Umarım geçen paylaşınca kızmamışsın ne demişsin Barış önce. Hayır tabii ki. Çok hoşuma gitti hatta.
Walk it like I talk it. Take my shoes and walk a mile, something that you can't do.
Barış'ım. Ha şurada babam girse yayına der ki bu kız ne izletiyor millete. <laughs>